Sevgili ışık taşıyıcıları, size şimdi anlatacağım şeyin boyutlarını hayal bile edemezsiniz. Çünkü siz farkında olmadan görünmeyen bir çizgi aşıldı. Ruhunuza ait en özel alan sessizce ama kasıtlı bir şekilde ihlal edildi. Bu bir yanlışlık değildi, kaza da değildi. Bu gözle görülmeyen ama ilahi dünyada yankı bulan bir hareketti. Siz evinizden uzaktayken biri size ait olmayan bir kapıdan içeri girdi. Fiziksel olarak her şey yerli yerindeydi belki. Ama döndüğünüzde bir şeylerin değiştiğini sezinlediniz. Odaya sinmiş yabancı bir koku, hafifçe yerinden oynamış bir eşya, göğsünüzde beliren anlam veremediğiniz huzursuzluk, işte bu, boşuna hissettiğiniz bir şey değildi. Bu bir uyarıydı. İlahi bir fısıltıydı. Dikkatinizi çekmek isteyen bir çağrıydı. Çünkü girilen şey sadece bir ev değildi. O alan sizin iç huzurunuzun, ruhsal ışığınızın, ilahi korumanızın merkezindeydi. Oraya yönelen niyet maddi değil, çok daha derindi. Sizin enerjinizi sorguluyordu. Sizin neden bu kadar sükunet içinde, bu kadar güçlü ve korunmuş olduğunuzu anlamaya çalışıyordu. Ama melekler oradaydı ve bu sınır ihlaline sessiz kalmadılar. Çünkü ne zaman biri izinsiz bir şekilde size ait olana dokunursa gökler harekete geçer. Bu yaşanan görünürde küçük bir olay gibi görünebilir. Fakat ilahi bakışta bu ciddi bir çatlamaydı ve bu çatlak sizi uykudan uyandırmak için açıldı. Sizi yüceltecek olan yeni bir bilinç kapısını araladı. Belki ilk başta bir şey fark etmediniz. Belki hala kendi kendinize acaba abartıyor muyum diye düşündünüz. Ama ruhunuz zaten biliyordu. İçeride bir şey uyanmıştı. Size yakın sandığınız, selam verdiğiniz, duvarlarınızı paylaştığınız o kişi ruhsal sınırınızı aştı. Ne aldığı önemli değil, çünkü aslında hiçbir şey alamadı. Ama o alandan çıktıktan sonra farkında olmadan bir enerjiyle yüklendi. Çünkü bazı evler sadece dört duvar değil birer ruhsal tapınaktır ve bu tapınaklara izinsiz dokunmanın bir bedeli olur. O kişi belki size değil, sizin taşıdığınız enerjiye takıntılıydı. Her sabah sizin huzurla evden çıkışınızı izlerken içinde bir kıpırtı oluşuyordu. Çünkü sizde onun anlayamadığı ama hissettiği bir şey vardı. Siz onun inandığı tüm kısıtlayıcı düşüncelere meydan okuyordunuz. Bu kıpırtı zamanla huzursuzluğa, sonra da içten içe bastıramadığı bir takıntıya dönüştü. O sadece merak etmiyordu. İçinizde ne olduğunu öğrenmek istiyordu. Sizi özel yapan görünmez olanı anlamaya çalışıyordu.
Ama anlamadığı şey şuydu. Bu alan ilahi korumayla çevriliydi ve siz yalnız değildiniz. Melekler şimdi size diyor ki, artık gözlerinizi açma zamanı. Artık enerjinizi daha da güçlendirme zamanı. Çünkü etrafınızdaki herkes sizin iyiliğinizi istemiyor olabilir. Ve bu yaşanan sizi korumak için değil, sizi uyandırmak için izin verilen bir olaydı. Bu bir insan hatası değil, bu bir tesadüf değil, bu ilahi bir işaretti. Kimin gerçekten yanınızda olduğunu ve kimin sadece sizi izleyip içten içe yargıladığını görmeniz için gelen bir sarsıntıydı. Şimdi anlamanız gereken şey şu. Bu sadece kapısı açık bırakılmış bir ev hikayesi değil. Bu ruhsal bir sarsıntı. Meleklerin göz ardı etmediği bir kırılma. Çünkü kutsal olan bir alana yapılan her izinsiz giriş göklerin dikkatini çeker. Belki hala olayın ciddiyetini tam olarak kavrayamıyorsunuz. Belki kendinize gerçekten bu kadar büyük mü diye soruyorsunuz. Ama melekler fısıldıyor, ruhun hissettiğini küçümseme. Sen zaten hissettin. Sen o huzursuzluğu fark ettin. Ama bastırdın. Çünkü kötülüğün hep görünür olduğunu sandın. Oysa kötülük bazen sessiz gelir. Merak kılığında, gülümseyen bir yüzle, zararsız gibi görünen bir yakınlıkla. Bazen bizi izleyenler hayranlıkla değil, kıskançlıkla izler. Bazen öğrenmek için değil, zaaf aramak için yaklaşırlar. Ve işte bu kişi sizin ruhsal alanınızı ihlal etti. Sizi değil, sizi saran korumayı, ışığı, kutsanmışlığı rahatsız etti. Ama bilmediği şey şu: bu ışık onun taşıyamayacağı kadar güçlüydü. Şimdi onun iç huzuru bozulmuş durumda. Çünkü dokunduğu şey siz değildiniz. Dokunduğu şey sizin etrafınıza örülmüş ilahi kalkandı. Meleklerin sizi sarmalayan sessiz gücüydü. Ona karşı bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Açıklama da yapmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken şey inancınızı pekiştirmek, evinizi yeniden kutsamak, enerjinizi korumaktır. Çünkü melekler diyor ki, onun yaptıkları göksel boyutta unutulmayacak. Ama sizin cevabınız sessizlik olmalı. Kutsal, onurlu, korunaklı bir sessizlik. Bu yaşanan size bir daha asla gardınızı düşürmemeniz gerektiğini hatırlatmak için geldi. Size her yüzün dostça olmadığını, her tebessümün masum olmadığını öğretmek için geldi. Ve en önemlisi, bu yaşanan sizi ne kadar korunduğunuzu hatırlamanız için geldi. Hayatınız boyunca kaç görünmez tehlikeden kurtarıldığınızı hatırlayın. Çünkü çoğu zaman basit bir olay gibi görünen şeylerin ardında çok daha büyük planlar yatar. Bu da onlardan biriydi. Komşunuzun yaptığı şey görünmeyen bir döngüyü başlattı. Artık yeni bir bilinçle yol alacaksınız.
Ve melekler bu anın tesadüf olmadığını size tekrar tekrar hatırlatacak. Onlar bu olaya izin verdiler. Çünkü siz artık sadece göze görünenle yetinmeyen, derinlerde olanı hissedebilen bir noktaya ulaştınız. Artık pek çok kişinin fark etmeden geçtiği şeyleri sezebiliyor, çoğunun görmezden geldiği işaretleri okuyabiliyorsunuz. Ve nihayet ruhsal dünyanın mesajlarının her zaman mucize gibi göz alıcı biçimlerde gelmeyeceğini kabul edebilecek olgunluktasınız. Çünkü bazen dönüşüm tatlı bir mucizeyle değil, bir kırılmayla gelir. Bazen fark ediş, bir huzursuzlukla, bazen de bir istilayla başlar. Şimdi gökyüzü sizinle konuşuyor. Diyor ki, artık uyanıyorsunuz. Sadece fiziksel bir sınırın aşıldığını değil, çevrenizde gizlice dönen enerjileri görmeye başlıyorsunuz. Çünkü bu bir komşudan fazlasıydı. Onun etrafında onu saf ve ışık dolu olana karşı harekete geçmeye iten görünmez bir frekans vardı. Ve bu frekansın adı kıskançlık. Kıskançlık genellikle nefretle karıştırılır. Ama gerçekte çözülememiş bir hayranlıktan doğar ve o komşu sizi uzun zamandır izliyordu. Sükunetinizi, duruşunuzu, direncinizi, hayatın ortasında bile nasıl huzurlu kalabildiğinizi. Anlam veremediği bir şey vardı sizde. Çünkü siz ışık taşıyorsunuz. Ve ışık henüz kendi ışığını bulamamış olanları rahatsız eder. Ama bu kişi sadece rahatsız olmadı. Evinizde gördüğü şey adına anlam veremese de onu derinden sarsan bir enerjiydi. Oradan ayrıldığında kafası karışıktı. İçinde açıklayamadığı bir huzursuzluk vardı. Çünkü dokunduğu yer sadece dört duvardan ibaret bir ev değildi. Orası ilahi bir varlık tarafından mühürlenmiş, ruhsal olarak korunmuş bir alandı. Ve bu temas bir ifşayı tetikledi. Onu kendisiyle yüzleşmeye zorladı. Sakladığı yaralar, bastırdığı travmalar, kontrol etme ihtiyacı, yargılama arzusu hepsi ortaya döküldü. Ama bu hikaye onunla ilgili değil. Bu hikaye sizinle ilgili. Çünkü melekler sizin bir aracı olarak kullanıldığınızı gösteriyor. Eviniz, varlığınız, huzurunuz. Bunların hepsi bir ruhsal aktivasyon noktası haline geldi. Çünkü siz artık dönüşüm sürecine adım attınız. Hayatınız daha yüksek bir bilinç düzeyinde yeniden konumlandırılıyor ve artık anlamanız gerekiyor. Siz ruhsal dünyada görünmez değilsiniz. Etrafınızda bir hareketlenme var. Bazı insanlar sessizce uzaklaşıyor. Bazıları sebepsiz yere size yakınlık kurmaya çalışıyor. Kapılar kapanıyor, yeni fırsatlar beliriyor ve tüm bunlar tesadüf değil.
Mantıkla açıklamaya çalışmayın. Sadece kabul edin. Çünkü bu bir yeniden düzenlenme. Bu olay sizi uyandırmak için gönderilmişti. Melekler etrafınızı sarıyor. Sizi sadece korumuyorlar, aynı zamanda sizi hazırlıyorlar. Çünkü artık ışığınız büyüyecek, ruhsal hassasiyetiniz gelişecek, sezgileriniz daha da netleşecek. Ama bunun için hala sizi korkuya, şüpheye ve herkesi memnun etme ihtiyacına bağlayan zincirleri kırmanız gerekiyor. O komşu sadece bir tetikleyiciydi. Gökyüzünün sizi pasiflikten çıkarıp harekete geçirecek bir işarete ihtiyacı vardı. Çünkü siz ruhsal dünyada bir misyon taşıyorsunuz. Ve bu tür misyonlar sessizlikle değil, farkındalıkla yürür. Cesaret ister, bilinç ister, ruhsal bir duruş ister. Artık daha fazlasını fark etmeye başlayacaksınız. Daha fazlasını hissedecek, sezgisel olarak anlayacaksınız. Ama bu farkındalıkla birlikte bazı sınavlar da gelecek. Bakışlar, eleştiriler, sessiz yargılar. Ama aynı zamanda huzur, açıklık ve daha güçlü bir koruma da sizinle olacak. Çünkü bu yaşananlar bir sırrın açığa çıkması değil, sizin uzun süredir görmezden geldiğiniz ruhsal kimliğinizin uyanışıdır. Artık geri dönüş yok. Artık kim olduğunuzu sahiplenme zamanı. Hayatınızın daha büyük bir amaca hizmet ettiğini kabul etme zamanı. Evinizin kutsal bir alan olduğunu, attığınız her adımın ilahi varlıklar tarafından izlendiğini anlama zamanı ve yaşanan her detayın sizin kendinizi daha önce hiç görmediğiniz bir derinlikte tanımanız için kurgulandığını bilme zamanı. Şimdi içinizden ruhsal kimliğimi tanıyorum deyin. Çünkü bu bir dönüm noktası. Bu sadece korunmakla ilgili değil. Bu dönüşümle ilgili. Ve bu dönüşüm çoktan başladı. Belki siz hala bu yaşananları yalnızca bir istila, yalnızca bir korku veya bir güvensizlik olarak görüyorsunuz. Ama aslında bu meleklerin sizin yolculuğunuzu yeni bir yöne çevirmek için ihtiyaç duyduğu işaretti. Çünkü şimdiye kadar inançla yürüdünüz. Ama taşıdığınız gücün farkında olmadan, ne kadar test edildiğinizi bile tam olarak kavrayamadan ama artık bu gücü kullanma zamanı. Melekler harekete geçti. Ruhsallık alanınız genişliyor, eviniz, bedeniniz, düşünceleriniz hepsi artık daha büyük bir ışıkla çevrili ve bu ışık pasifliği kabul etmeyecek kadar güçlü. Sadece kendinizi korumak için değil, ayağa kalkmak için çağrıldınız. Bu müdahale gerçekti. Komşunun o sınırı geçtiği an gökler sessiz kalmadı. Melekler yoğun şekilde çalışmaya başladı. Ve siz şimdi fark etmeye başladınız.
Etrafınızdaki bazı insanlar huzursuz, rüyalarınız daha canlı, içinizde uyanan ani sezgiler artık daha net. Şüphe etmeyin, bunlar sizi hazırlamak için gelen işaretler. Algılarınız eğitiliyor, öngörüleriniz netleşiyor ve karanlığın olduğu yerlerde ışığın aracı olmanız için göksel bir destek büyüyor. O kişi artık ruhsal olarak dengesiz. Ama bu sizin sorumluluğunuz değil. Melekler onu işaretledi. Bu intikam değil, ilahi adaletin bir sonucu ve bu adalet işlemeye başladı bile. Hayatınızda bazı şeyler hızla değişiyor. Kapanmış kapılar açılıyor, gizli kalanlar gün yüzüne çıkıyor, uzak olan size yaklaşıyor. Ve siz artık bu işaretleri eskisinden çok daha net görüyorsunuz. Çünkü melekler yolunuzu açıyor, yürüyüşünüzü kolaylaştırıyor ve sizi büyük bir ışık görevine hazırlıyorlar.